Merhabalar. Otomotiv sektörüyle başlamak gerekirse 2020'de otomotiv sektörü pandeminin özellikle de ihracattaki tüm zorlayıcı koşullarına rağmen güçlü iç pazar satışlarıyla oldukça iyi bir performans elde etti. Satış gelirlerinde görece daha karlı iç satışların payındaki artış, sıkı gider yönetimi, özellikle ihracatçı şirketler için TL'deki değer kaybı 2020 yılının ikinci yarısında şirket karlarında oldukça güçlü bir büyümeye neden olmuştu. Bunun neticesindedir ki şirketler 2020 yılı karlarından oldukça cazip temettü dağıtımını açıkladılar. 2021 yılına baktığımız zaman ise otomotiv sektöründe özellikle ihracatta güçlü bir toparlanmanın olduğu ki aslına bakarsanız bunun 2020'nin son çeyreğinde gözlemlemiştik. Ancak iç pazar satışlarında 2020 yılına benzer bir satış performansının veya biraz daha altında bir satış performansının olacağı bir yıl olarak öngörüyoruz. Özellikle baz etkisi nedeniyle 2021 yılının ilk yarısında oldukça kuvvetli büyüme rakamları bekliyoruz. 2021 yılı özellikle sektörde büyük yatırımların da başlanacağı bir yıl olarak öne çıkacak. Öyle ki yakın zamanda Ford Otosan'ın oldukça büyük bir yatırımı kaldı ki önümüzdeki 6 yıla yayılan toplam bir yatırım projesi var. Toplam yatırım tutarı 2,3 milyar euro yaklaşık olarak. Burada hem Ford Otosan'ın yeni model araç yatırımları, hem kapasite arttırım yatırımı, hem de elektrikli araçlara ilişkin pil yatırımını içeren büyük bir yatırım olacak. Hisse fiyatlarına baktığımız zaman ise tüm bu olumlu beklentilerin otomotiv hisse fiyatlarına aslına bakarsanız yansıdığını düşünüyoruz. Takip listemizdeki otomotiv hisseleri hedef fiyatlarımıza baktığımız zaman ne yazık ki artış potansiyelini işaret etmiyor. Yabancı ilgisinin olduğu ortamda sanayiden bankalara kayma olabileceğini düşünüyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.